Amerika Birleşik Devletleri Alabama eyaletinin Montgomery kentinde Tanrı sözünü paylaşan bir adam iki yaşındaki çocuğunun önünde öldürüldü.
A B D Alabama'nın Montgomery kentinde Tanrı sözünü paylaşan otuz yedi yaşındaki Thomas Hand, iki yaşındaki çocuğunun önünde öldürüldü. Bazı kaynaklar saldırıya uğradığı sırada eşinin ve çocuğunun kendisiyle birlikte olduğunu bildirdi. Hand, mesajları memnuniyetle karşıladığını ancak bazı sorular nedeniyle bunaldığını belirterek ileri bir tarihte yeni bilgiler paylaşacağını söyledi. Daily Mail, Thomas Hand'in iki bin on sekizde İsa Mesih'i kabul ettiğini ve müjdeyi paylaşmak için zorlu mahalleleri ziyaret ettiğini söyledi. Arkadaşı Luke Lemus, kiliseye gitmeye başladı ve iman etti. Ardından gün boyu kutsal kitap okudu. Bu sadece eşi için üzücü bir olay değil. Bizler de çok değerli bir arkadaşımızı kaybettik. Arkadaşımız şu anda cennette dedi. Vurulmadan birkaç gün önce Thomas Hand, Facebook gönderisinde evlilik yıl dönümlerini kutlamıştı. Mesajının sonunda bu yaz bebeğimizle tanışmak için sabırsızlanıyorum yazdı. Hand'in kız kardeşi tarafından yas tutan aileye destek olmak için GoFundMe sayfasında yardım etkinliği başlatıldı.